Bu ilk yarının son programıydı. Süper Lig'de on altıncı haftanın son maraton programıydı ve iki bin on altı yılının da son programıydı. iki bin on altı demişken unutmaya çalıştığımız, terk etmeye çalıştığımız bir yıl. Umarız ve en içten dileklerimizle istiyoruz ki hem ülkemiz için hem saygıdeğer izleyicilerimiz için çok huzurlu, çok sağlıklı, mutlu bir yeni yıl olsun. Buna çok çok da ihtiyacımız var açıkçası. Biz de yine umuyoruz ki iki bin on yedinin Ocak ayının ortalarında sizlerle birlikte olalım ve birlikte olurken beIN Sports'un küresel yayıncılık anlayışıyla yenilenmiş, bambaşka hale gelmiş stüdyolar, yeni yayın akışıyla, çarpıcı programlarıyla çok daha etkili bir yayıncılıkla karşınızda olacağımızı tahmin ediyoruz demeyeyim, biliyoruz. Çünkü biz çıkacağız, biz noktayı koyacağız, içeriye yeni dekor için ekipman girecek, ekipler girecek. Böyle çok ciddi, çok yoğun bir çalışmayla ligin ikinci yarısında bambaşka görüntülerle ve yine tekrarlıyorum, beIN Sports'un küresel yayıncılık anlayışının her karesinde, her adımında hissedileceği bir yayıncılıkla karşınızda olmayı umut ediyoruz. Saygıyla, sevgiyle ayrılıyoruz efendim. Her şey ama her şey hem sizler için hem ülkemiz için çok çok iyi olsun. Allah'a ısmarladık efendim.